Selam herkese. Metin Yayınları A Y T Soru Bankası'ndan bir trigonometri sorusu. Birim çember verilmiş. Şekilde görüyorsunuz zaten. İki açı verilmiş. Alfa ve teta. <clears throat> Burada sarı şekil bir dikdörtgen. Dikdörtgen alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. ÖSYM de bu tür soruları çok seviyor biliyorsunuz. Hemen hemen son dört beş yılda her yıl bir soru geliyor bununla ilgili. Aslında çok karmaşık gibi görünse de aslında çok da kolay çözülebilecek sorular. Birim çember işi çok kolaylaştırıyor. Şimdi burada şu açı teta açısı ise şunun tamamı da ne olacaktır? Teta olacaktır. Dolayısıyla şurada kalan açı doksan eksi teta olarak yazabilirim ben. Şimdi bunları kullanacağım. Ne kullanacağım? Şuradaki O B M üçgenine bakın. Hatta şuraya çizeyim isterseniz daha iyi görürsünüz. O B M üçgeni. O M uzunluğu birim çember olduğu için şurası bir olacak. Şu açıya ne dedim ben? Şuradaki açıya doksan eksi teta dedim. Bunun şimdi tanjantını yazacağım. Tanjant doksan eksi teta eşittir karşı bölü komşu, yani B M uzunluğu bölü bir oldu. doksan eksi teta neye eşit? Kotanjant teta eşit. Yani B M uzunluğu kotanjant teta olmuş oldu. Tamam. Şimdi C O M üçgenine bakıyorum. Onu da şuraya çizeyim isterseniz daha iyi görün. Şöyle C M O üçgeni. Şurası gene bir birim. Şimdi şu açı lazım bana. Bu alfa ise şu kalan şu açı şurası doksan eksi alfa olacaktır. Şu açı doksan eksi alfa. Ben gene onun tanjantını yazıyorum. Tanjant doksan eksi alfa eşittir karşı bölü komşu C M bölü birden. Tanjant doksan eksi alfa da kotanjant alfa eşit olacaktır. C M uzunluğunu bulacağız. Şimdi bakın C M uzunluğunu ne buldum? Kotanjant alfa. B M uzunluğunu ne buldum? Kotanjant teta. O zaman şu uzunluk, yani dikdörtgenin bir kenarı kotanjant alfa eksi kotanjant teta'dır. Şurası kotanjant alfa eksi kotanjant teta'dır. Şu uzunluk zaten birim çemberdeki şu uzunluğa eşit bir. O zaman sarı dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı, yani bir ile kotanjant alfa eksi kotanjant teta'nın çarpımı kotanjant alfa eksi kotanjant teta olacaktır.